Yunus Sure 37. Az önce kardeşimizin okuduğu birinci ayet. Bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından uydurularak Allah'a nispet edilmiş değildir. Fakat o daha önceki kitapları doğrulayan, onlar da yazısı olan hakikatleri açıklayan bir kitaptır. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan indirildiğinde asla şüphe yoktur. İşte yapmış olduğu Kur'an, hükümlerini terk ettiğimiz, hukukunu terk ettiğimiz, ahlakını terk ettiğimiz, hukukunu, hükmünü, ahlakını terk ettiğimiz, manasını terk ettiğimiz, uymadığımız, evlerimizde durup da okumadığımız, okuyup da uygulamadığımız Kur'an. İnsanlık 1400 yıldan beri onun benzerini getirememiş. İnsanlık 1400 yıldan beri onun bir harfini dahi taklit edememiş. Nice akıllılar, nice sivri akıllılar, nice felsefeciler, nice filozoflar gelmiş. Hiçbirisinin söyledikleri Kur'an'ı geçmemiş. Hiçbirinin felsefesi Kur'an'ın üstüne çıkmamış. O çünkü insan kelamı değil. O çünkü yaratılmış kelamı değil. O çünkü yaratılmış da değil.